Merhabalar arkadaşlar, hayırlı bir gün diliyorum. Bugün Perşembe akşamı, yarın Cuma. Temizlemesi zahmetliydi. Bayağı bir temizledim, uğraştım arkadaşlar. Bütün vaktim, zamanım hemen hemen bununla geçti diyebilirim. Onun için video çok uzun süreceği için yine e, normal e, sıkılmayın diye sizi düşünerek bir ayva tatlısıyla geldim. Hayriye Mutfağımdan. Şöyle bir şekerim var tarifiyle. Böyle bir e, kendi çekirdekleri var arkadaşlar. Kendi çekirdekleri var, yıkadım. Kendi çekirdekleri de renklenmesini sağlıyor ve güzel olmasını sağlıyor. Kaloriferlerim var, kaloriferlerim var arkadaşlar. Kalorifer, kanalfir mi? Kanalfir pardon. Şöyle, şöyle güzel koku vermesi için. Bu kadarlık yeterli olduğunu düşünüyorum. Bayağı koyuyorum arkadaşlar. Bir bundan da fazla kaldı. Böyle ama bunları nasıl yapıyoruz? Önce çekirdeğiyle bunları bir atıyoruz, serpiştiriyoruz. Sonra şekere, Bismillahirrahmanirrahim. Bu tatlımızı şekere, kaymakla dondurmamız var yanına. Ee, sadece doğum günü için değil arkadaşlar. Sağlık ve doğum günüm de var da bunu kutladığımdan değil. Sağlıklı e, bu aylarda, yani Nisan Mayıs'a kadar bu tatlının mevsimi alıp buzluğunuza koyabilirsiniz. Ben buzluğa koyacağım, yıkayacağım ve yiyebileceğimiz kadar. Biraz da az bir şerbetim vardı. Bu zaten kendiliğinden suyunu bırakacak. Hafif şerbet de koyacağım üzerine. Bu bardağı ıslatıp koyacağım. Böyle kapatacağım. Islanacak ama biraz kendiliğinden duracak şekeriyle. Bir tane burada kalmış. Bunun da bir kabuklarını soydum arkadaşlar. Kabuklarını soyuyorsunuz. Kalın olan bölgeleri alıyorsunuz. Ve e, güzel kokuyor. Ve kabuklarını da isterseniz kurutup evinize çektirip e, kavanozlara koyup güzel kokması için kullanabilirsiniz. Kabukları naftalin gibi. Eskiden babaannelerimiz yapardı evimize güzel elmanın kabuklarını, çay içildiği kadar kabuklarını güzel kavanozlara koyar, kurutur, güzel kokular verirdi. Biz yapmıyoruz ama yapmakta da aslında yapsak güzel olur. Bu şeklini alsın diye böyle düzelterek hepsini öyle yaptım arkadaşlar. Çünkü içine kaymak konup tatlı olduktan sonra yanına da dondurma koyabilirsiniz. Dondurma eriyen dondurmalardan değil, meyve dondurmalarından. Hemen hemen yaklaşık çoktandır almıyorduk. Bugüne kısmet, kısmetmiş. Çünkü havalar iyi gidiyor. Meyve suyu, meşrubat. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gençler için İşten gelip yoruluyorlar. Soğuk soğuk ve böyle bir e, tatlı evlatlarınıza bunu mahrum etmeyelim. Hemen hemen çok yıkadım ama bir daha yıkayacağım ve e, buradaki çıkan çekirdekleri de alıyoruz değerli takipçilerim. Çekirdekler kaynadıkça o rengi veriyor. Hiçbir gıda boyası katmanıza gerek yok. Ben böyle yapıyorum. Kendi zaten durduğu yerde rengini görüyorsunuz. Böyle aldı. Kaynayınca daha güzel kıpkırmızı alıyor arkadaşlar. Mutlaka ki yıkanacak tabi. Çekirdekleri şimdi dolapta bekleyen tatlım var. Onu da içerisine bardağımdan böyle koyacağım ve kapatacağım. Dinlenecek arkadaşlar. Islatmış olacağım. Beni izleyip yorum, yorum yapıp bana abone olmanız. Bunu da çatal tatlı yaparım diye koymuştum. Çocuklar izinliyken böyle. Evet, şimdi böyle Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine döküyoruz. Yasemin. Bismillah. Böyle dinlenecek arkadaşlar. Kendine yeterli zaten. Kendi şekeri var. Bayağı bir şekerli olur diye konuşacaklar ama mutlaka ki kaymakla dondurma yanına koyunca meyve tatlısı hiçbir zaman bu şeker hastasına dahi, çünkü içerisinde ne var arkadaşlar? Kanal, karanfil var. E, tomurcuk böyle şeylerden. Evet, e, çekirdeği var. Ve isterseniz tarçın da atabilirsiniz. Çubuk tarçın. Ama ben tarçın kullanmayı tercih etmiyorum. Tarçın ağır kokuyor değerli takipçilerim. Ve e, minnacık çok az da limon e, koyuyordum. Ama bu şerbette limon olduğu için kesinlikle de limon koymuyorum. Çünkü limonlu şerbetim kalmıştı bayramdan. O açıdan e, güzel bir tatlı olacak. Böyle bir kendiliğinden kaynay kaynay sonra ıslattım arkadaşlar. Kapatacağım kapağını Hayriye mutfağından. Böyle kapatacağım. Bu böyle bir balkonda böyle dinlenecek. Bayağı bir dinlenecek. Sonra kaynatmaya başlayacağım. Ama akşam yine soğuk. Bayağı bir kaynadıktan sonra mutlaka ki dolaba koyacağım. Soğuyacak. Yemeğe hazır olacak. Akşama ve yarına ve sunumunda e, bir Ayva tatlısıyla sunumunla görüşmek üzere hazırladım Hayriye Mutfağımdan. Hem kışın hem de e, çok çok uygun hem de e, gerçekten e, çok güzel, sağlıklı diyorum. Sağlık için e, meyvelerdeki e, bazı şeylerden mahrum kalmayın Hayriye Mutfağımdan. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ve e, tekrar sunumunda görüşmek üzere gö- görüşmek üzere diliyorum ve yorumunuzu, emeğinizi esirgemeyin ve e, beni e, mutlu ederseniz, mutlu edersiniz yorum yaparsanız ve sunumunda birlikte atacağım. Yorumunuzu bekliyorum. Hoşça kalın. Her ülkeden, ülkemin insanları, güzel insanları Allah'a emanet olun. Dünyadaki insanlar güzellik için her şekilde güzeli görenler her şekilde e, birbirimize duayla, selamla, selametle kalın diyorum. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan.